Selam millet, ben Ercan Uğurlu. Elimdeki de Kaan N bir akıllı telefon. Başarı Elektronik tarafından kısa zaman önce piyasaya sürülen ve telefonun akılcısı sloganıyla e, satışa sunulan Türk telefon Kaan N bir, ismiyle de Türk. Kaan N biri bu videomuzda inceleyeceğiz. Bakalım bizlere neler sunuyor. Önce tabii ki her zaman olduğu gibi tasarıma bakmakta fayda var. Kaan N bir e, gayet güzel görünen bir telefon, ince profile sahip olan telefon altın ve gümüş renklerle bizlere sunuluyor. Ekranın kenarları iki buçuk D olarak da adlandırılan hafif kavisli yapısıyla tasarımın daha ince ve hoş bir görünüm kazandırılması sağlanmış, bizlere bu şekilde sunuluyor. Metalik arka yüzey ve yine metal çerçeve ile beraber de şu an piyasadaki üst düzey akıllı telefonlardan e, tasarım anlamıyla geri, e, geride durmuyor Kaan N bir, onu da söylemek lazım. Bu anlamda tasarım ile ilgili beklentiniz yüksekse Kaan N birin sizi memnun edeceğini e, bu fiyat segmentinde özellikle söyleyebilirim. Telefonun çevresine baktığımda alt kenarda micro U S B yuvasını, üst kenarda kulaklık girişini, sağ tarafta da sim kart ve micro S D kart çekmecesini görüyoruz. Güç ve ses butonları da telefonun diğer kenarında kendine yer buluyor. Ayrıca alt kenarda tek tarafta hoparlör ızgarası da bizlere sunulmuş. Telefonun arka tarafına parmak izi okuyucuya yer verilmiş. Onun hemen üzerinde de çift tonlu çift led flash ve kamera yer alıyor. Telefonun ön yüzüne döndüğümüzde alt kenarda ana menü butonunun kapasitif olarak yer aldığını görüyoruz. Geri ve ekran penceresi tuşları ise bizlere sanal olarak sunulmuş. Kaan N birin ekranı beş nokta beş inç boyutunda Full H D ekranla gelmesi büyük avantaj. Ayrıca ekran I P S L C D panelden oluşuyor ve dört yüz bir P P I piksel yoğunluğunu bizlere sunuyor. Üst düzey görüntü sunan telefon ekran parlaklığıyla da, e, gayet güzel bir izlenim bırakıyor. Ekran gövde oranının da yüzde yetmiş seviyelerinde olması iyi. Ancak ekran koruması olarak Gorilla Glass yerine Dragon Trail Glass tercih edilmiş, onu da söylemek lazım. Kaan N birin arayüzüne baktığımızda işletim sistemi olarak Android altı sıfır Marshmallow kullanıldığını görüyoruz. Bu anlamda da önemli bir artı sunan Kaan N bir pek çok rakibinin aksine beş bir Lollipop yerine Marshmallow'la gelmesiyle de fark yaratıyor. Ara birim ise oldukça sade ve kullanışlı, menüsüz bir ara birimle gelen Kaan N bir ekranı sola çektiğinizde sizi haber kaynağıyla baş başa bırakıyor. Bu haber kaynağına istediğiniz kategoriden haberleri eklemeniz mümkün. Ayrıca temayı da değiştirebiliyorsunuz. Kaan N bir teknik kadrosuyla da güçlü bir telefon. Rahatlıkla orta üst segmente konumlanabilecek yapıda olan telefon MediaTek M T altı bin yedi yüz altmış beş yongasından güç alıyor. iki gigahertz frekansında çalışan ve sekiz çekirdekli olan bu işlemciye Mali T sekiz yüz altmış grafik birimi de eşlik ediyor. üç gigabayt RAM'in ve otuz iki gigabayt depolama alanının sunulduğu telefonda microSD kart yoluyla depolama alanını yüz yirmi sekiz gigabaytla arttırmanız mümkün. Telefondaki batarya kapasitesinin de üç bin miliamper e, seviyesinde olduğunu söyleyelim. Wi-Fi sekiz yüz iki on bir B G N standartlarında kablosuz erişim, ayrıca L T E kategori altı desteği sunulan telefonda N F C ise bizlere sunulmuyor. Bunları da söyledikten sonra şimdi telefonun teknik kadrosunun çıkarttığı işlere gelelim yavaş yavaş. Sentetik testlerde AnTuTu Benchmark'ta kırk sekiz bin iki yüz yetmiş yedi puan alan telefon, C P U Prime Benchmark'ta on üç bin yedi yüz elli iki puanla e, L G V on, Huawei P sekiz ve Türk Telekom Honor yedi ile yakın bir grafik çiziyor. Grafik tarafı içinde üç D Mark Benchmark'ta e, yine Ice Storm'da on bin üç yüz elli dört, Extreme'de altı bin dört yüz bir, Unlimited'da on bin yedi yüz doksan iki puanlarını alıyor. Epic Stat'e geldiğimde burada Full H D çözünürlükte kırk iki nokta üç F P S'yi yakaladığını söyleyebilirim. Son olarak yine Geekbench dört testine bakacak olursak Kaan N bir burada da güzel bir yere konumlanıyor. Tek çekirdekte yedi yüz yirmi yedi, çoklu çekirdekte iki bin sekiz yüz seksen sekiz puan toplayan telefon çoklu çekirdekte iPhone altının iki bin dokuz yüz iki puanının hemen gerisinde yer alıyor. Öncesinde ise Asus Zenfone iki, Huawei Mate S ve Casper Via M bir var. Yani kabaca bakacak olursak telefon Sony Xperia Z beş Compact, Huawei Mate S, Lenovo Vibe X iki, Sony Xperia X A, yine Zenfone iki ve Casper Via M bir, hatta iPhone beş S civarında yakın bir performans sergiliyor bu telefonlara. Şimdi bunları da söyledikten sonra şimdi bir de tabii ki oyun testlerine de bakalım. Bakalım nasıl bir oyun performansı bizlere sunuyor Kaan N bir. Telefonun parmak izi okuyucusunun performansından da bahsetmek lazım. Parmak izi okuyucuyu çok hızlı bir şekilde tanıtabiliyorsunuz. Telefonun arkasına tam işaret parmağınızın altına gelen sensör hızlı biçimde çalışıyor. Tek kademeli çalışan sensöre tek dokunuşunuz yetiyor. Ancak nadir de olsa ara sıra tek dediğine şahit olduğumda söyleyeyim ve şimdi kameralara bakalım bizlere neler sunuyor. Telefonun kameraları segment için Kaan N bire fazlasıyla yeterli. Arka kamerada on üç megapiksel sensör görüyoruz. Burada dual L E D flash'ın kullanıldığında belirtelim. Ön tarafta da sekiz megapiksellik ve seksen sekiz derecelik geniş açılı lens mevcut. Telefonun H D R desteği var. Ayrıca f iki nokta iki diyafram açıklığı da sunulmuş. Panorama ve nesne izleme gibi özellikleri de yer verilen ön kamerada arayüzde ise I S O ve beyaz dengesi gibi birkaç fotoğraf ayarı yapabiliyorsunuz.
E, ayrıca yine çeşitli filtrelerde bizlere sunuluyor, sunuluyor. Hatta bir ağır çekim modu da buraya eklenmiş fakat iyi çalıştığını söylemek zor. Ön kamerada da yine yüz güzelleştirme modu ve ayrıca sanal flash'ta yer alıyor. Elbette ben de Kaan N bir ile çekimler yaptım. Şimdi bunları da sizlerle paylaşayım. Kaan N biri kabaca özetleyecek olursam e, açıkçası sahip olduğu fiyatı ile gayet iyi bir seçenek olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Telefonun fiyatı bin kırk T L, yani bin T L civarında. Ayrıca başarı elektronik garantisiyle de birlikte e, geldiğini söylemek lazım. Bu da oldukça önemli bir ayrıntı. Ben Ercan Uğurlu. E, bu videomuzda Kaan N biri inceledik. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. YouTube kanalıma abone olur, olmayı unutmayın.